Bayrakları görelim, bayrakları Ayvalık!
İzmir'in dağlarında
Bayraklar, bayraklar!
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş
Halkın başkanı geliyor. Halkın başkanı Rahmi Gençer aramızda.
Evet, Ayvalık'tayız. Adayımızın biraz sonra bir basın açıklaması olacak. Coşkuyu görüyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sokağı doldu, kilitlendi. Ayvalık Parkı'nı bir kez daha gösterdi. Bundan sonra da Ayvalık Cumhuriyet Halk Partisi'nde kalacak ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi olmaya devam edecek. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Başarılar. Efendim hoş geldiniz. Rahmi Bey'in tekrar aday olması hakkında görüşlerinizi alabilir miyim?
Evet, tabii şimdi birazdan kamuoyuyla da paylaşacağız hep birlikte. Belediye Başkanımız Rahmi Gencer ilçemize çok güzel hizmetler yaptı. Daha güzellerini de yapmak üzere Ayvalıkların, Cumhuriyet sevdalılarının, Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda yürüyen bütün Ayvalık sevdalılarının desteğini alarak bugün daha büyük bir adımla otuz bir Mart'tan sonra bir Nisan sabahı güneşli bir güne uyanacağız.
Mart'ın sonu bahar diyor.
Aynen.
Sizlerin desteğiyle.
Halkın başkanı geliyor Mart'ın sonunda.
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Başarılar.
Rahmi Gençer tarih yazacak Ayvalık'ta. Ayvalık'ı Ayvalık'ta yaşayanlar yönetecek diyor. İşçinin başkanı, gençlerin başkanı, yaşlının başkanı, halkın başkanı Rahmi Gençer.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Ziya Bey de buraya geldi. Ziya Bey, Sayın Aday adayım Ziya Yavuz'u da buraya alalım. Evet sevgili Ayvalıklar, bugün güzel bir gün. Mart'ın sonu bahar dedik. Ayvalık'ta otuz bir Mart'ta tarih yazacağız dedik aramızda. Sayın İl Başkanımız Serkan Sarı var. Kendisine hoş geldiniz diyoruz İl Başkanımıza. Milletvekilimiz Sayın Ensar Aytekin, Balıkesir Milletvekilimiz aramızda. Hoş geldiniz diyoruz. İlçe Başkanımız Sayın Hüseyin Şalman da aramızda. Belediye Başkan aday adayımız Sayın Ziya Eryavuz aramızda. Hoş geldiniz diyoruz tüm misafirlerimize. Şimdilik açılış konuşmasını yapmak üzere mikrofonu ilçe başkanımıza teslim ediyorum.
Sevgili Ayvalıklılar, hepiniz hoş geldiniz. Şu anda aramızda milletvekilimiz Ensar Aytekin, il başkanımız Serkan Sarı ve başkan aday, aday adaylarımızdan e, Ziya abimiz burada. Diğer başkan aday adayları da şehir dışında olduklarını bildirdiler ve daha sonraki süreçlerde bizlerle olacaklarını bana ilettiler. Bunu söylememi istediler sizlerden, sizlere. Öncelikle hepimiz çok zorlu bir ve uzun bir süreçten sonra, aday adaylığı sürecinden sonra artık Aday adayımızı belirledik. Her hepimizin burada bizlerin e, akıllarında olan bir adayı vardı. Ancak adayımız artık belli oldu. Hepimiz tek aday üzerinde hep beraberce sonuna kadar gideceğimiz, gideceğiz ve e, Mart'ın sonunda baharı göreceğiz diyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Çok fazla uzatmıyorum. Adayımız çünkü Rahmi Bey'in artık sizlerle buluşmak için çok sabırsızlandığını biliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, teşekkürler.
İlçe Başkanımıza çok teşekkür ederim. Şimdi konuşmaları yapmak üzere Sayın Balıkesir Milletvekilimiz Ensar Aytekin'e mikrofonu veriyorum.
Değerli arkadaşlar, bu güzel aydınlık günde baharı Ayvalık'a bugünden getiren ve bu güzel kalabalığı oluşturan değerli Ayvalıklılar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Arkadaşlar, partimiz bir süreci daha geride bıraktı. Bizim partimizde özgürlük vardır, demokrasi vardır. Bizim partimizde biat yoktur. Bizim partimizde seçim öncesi partililerimiz özgüvenleriyle, kendi kararlarıyla özgürce çıkarlar, aday olurlar, aday aday olurlar, yarışırlar ve o yarış bittiğinde de bir yumruk olmasını bilirler. Bir yumruk olmanın günü bugündür değerli arkadaşlar. Evet, ben bu yolda dört tane canımızı, ciğerimizi, dört Ayvalık'ın yiğit evladını huzurlarınızda tebrik ediyorum, kutluyorum. Ümran Ziya Eryavuz abimiz aramızda, teşekkür ediyorum. Yüreğini ortaya koyduğu için. Mesut Ergin arkadaşımız şehir dışında burada yok ama en kısa zamanda sizlerle birlikte omuz omuza kol kola olacak. Ayvalık'ta Cumhuriyet Halk Partisi bayrağının dalgalanması için gereğini yapacaktır. Asım Sürer arkadaşımız partimize emeği oldu, ilçe başkanlığımızı yaptı, Altınova'da belediye başkanlığımızı yaptı. Ayvalık'ı ben daha iyi yönetirim iddiasıyla yola çıktı. Onu da huzurlarınızda kutluyorum, teşekkür ediyorum. Hepimiz bu dört arkadaşımız ve burayı, bu kalabalığı dolduran herkes biliyordu ki bu yarışın sonunda içlerinden bir kişi aday olacak. İşte o gün bugün arkadaşlar. Parti Genel Merkezi ölçtü, biçti, tarttı, değerlendirdi, bir karar verdi. Rahmi Gencer başkanımızla bir dönem daha yürüme kararı verdi. Bizler, bizler Ayvalık'a, Ayvalık'ın tarihine, Ayvalık'ın siyasi kimliğine, kültürüne hepimiz borçluyuz. O borcu ödeme günü bugün. O borcun ödeneceği yerde Cumhuriyet Halk Partisi altı oklu bayrağın altıdır. Bunu da bileceğiz. Bunu da unutmayacağız. Her şey Ayvalık için olacak ve bizler Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Sayın Rahmi Gencer'le birlikte otuz bir Mart'ta Ayvalık'a yakışır bir törenle, yakışır bir sonuçla en yüksek alacağımız rekor oyla yeniden Ayvalık'ı alacağız. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Yeniden hoş geldiniz, sağ olun.
Sayın Milletvekilimize çok teşekkür ederiz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Sayın İl Başkanımız Serkan Sarı'ya mikrofonu veriyoruz.
Evet, herkese selamlar. Her zaman nasıl başlıyorum konuşmama? Ayvalık'ta güneş sanki farklı doğuyor. Burada bu coşku, buradaki bu heyecan bizleri geleceğe dair bir kat daha umutlandırıyor. Bugün parti içerisinde bir yarış verildi, bir mücadele verildi. Sayın Milletvekilimin vurguladığı gibi dört tane aday adayı arkadaşımız vardı. Bu mücadeleye gönül verdiler. Bu mücadeleye emek verdiler. İnançlarını, emeklerini, umutlarını koydular ve bugün bu mücadele Rahmi Başkanımızla beraber devam edecek. Biz arzu ediyoruz ki ve biliyoruz ki Cumhuriyet sevdalıları, Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerinin üzerinde giden siz Ayvalıklılar ve bu mücadelede emek veren bütün aday adayı arkadaşlarımız Rahmi Başkanımıza kenetlenecek ve birlikte çok daha ileriye gidebilmek için, bu bayrağı daha yukarılarda taşıyabilmek için mücadele edecektir. Bu inanç ve bu ruhla birbirimize sarılarak omuz omuza bu mücadeleyi vereceğiz. Bugün artık şehrimizin her köşesinde ittifak ruhunu da canlandırıyoruz. Evet, İYİ Parti bizim ittifak ortağımızdır. Ayvalık'ta da, Dursunbey'de de, Altı Eylül'de de, Bandırma'da da, Savaştepe'de de, Marmara Adası'nda da. Dört bir köşesinde demokrasinin bir gereği olarak birbirimize destek olacağız. Uzlaşı kültürümüzü canlandıracağız. Bugün nasıl aday adaylarımız birbirlerine sarılarak mücadele edecekse, biz de beraber bu mücadelede, demokrasi mücadelesinde, hak, hukuk ve adalet mücadelesinde ben de varım diyen bütün arkadaşlarımızla bir bütün olarak, ayrışmadan bir beden olarak mücadele edeceğiz. Büyükşehir'de de ittifakımızın adayı İsmail Ok'tur. Hep birlikte Büyükşehir adayımıza destek olacağız. Hep birlikte ilçe adaylarımıza destek olacağız. Biliyorsunuz ilk kurşun Ayvalık'ta atıldı ve bunun onuru gururuna yakışır bir şekilde Kuvayi Milliye ruhuyla, bu inançla birbirimize destek olacağız. Gün mücadele günü, gün emek günü, Gün vatandaşlarımızın umutsuzluklarına umut olma günü. Bugün de birlikte olmak bizler için büyük bir onur ve gururdur. Sizlerin burada olması da bizler için büyük bir umut ve heyecan doğuruyor. Eminim ki önümüzdeki günlerde Ayvalık'ın sokakları, Cumhuriyet sevdalıları sizler tarafından dolup taşacak. Eminim ki gönül vermiş olan sizler yılmadan usanmadan otuz bir Mart akşamına kadar sandıkların başından ayrılmadan emek vereceksiniz ve mücadele edeceksiniz. Ne diyoruz? Mart'ın sonu bahar. Ne diyoruz arkadaşlar? Mart'ın sonu bahar. bir Nisan sabahı güneşli bir güne uyanmak için hep birlikte mücadele etmeye hazır mıyız? Hazırız. Sizler bu mücadeleye hazır mısınız arkadaşlar? Sizler hazırsınız. Bizler de bu mücadelenin önünde yürümeye varız. Hep birlikte zaferi birlikte kucaklayacağız. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz. Belediye Başkanı adayımız ve Belediye Başkanımız Rahmi Gencer'e çıkmış olduğu bu yolda başarılar diliyorum ve onu yürekten kutluyorum. Bugüne kadar yaptığı hizmetler ve bugünden sonra Ayvalık'a kazandıracağı değerler için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ve sizler adına tebrik ediyorum.
Evet, İl Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi otuz bir Mart'ın kahramanı Sayın Belediye Başkanımız Rahmi Gencer sizlere hitap edecek.
Sevgili Ayvalıklılar, değerli Cumhuriyet Halk Partisi yoldaşlarım, Cumhuriyet sevdalıları, Atatürk'ün yolundan ve izinden ayrılmayan değerli hemşehrilerim, il başkanım, milletvekilim, ilçe başkanım, yani tüm Ayvalık, hoş geldiniz, şerefler verdiniz arkadaşlar. Biz bugünlerde ayrışma değil, birleşme lisanını kullanmamız lazım. Türkiye'nin yaşadığı bu süreçte, ne yöne gittiği belli olmayan bu belirsizlikte hep beraber Atatürk sevdalıları, Cumhuriyet sevdalıları, çağdaşlar, demokrasiye inananlar, insan hakkına inananlar, emekçinin hakkına inananlar el ele tutuşmak zorundayız arkadaşlar. El ele tutuşmak zorundayız.
Ben bu aday adaylığı süresinde benim haricimde olan çok değerli üç tane adayıma da yaptıkları çalışmalardan, geçmişteki yaptığı çalışmalardan da teşekkür ediyorum. Hep beraber Ayvalık'ı daha güzel günlere, daha aydınlık günlere, daha kuvvetli bir şekilde Cumhuriyet'in sesini çıkaracağı bir Ayvalık'ta el ele olmaya tekrar tekrar davet ediyorum. Biliyorum ki onların da kalbi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Türkiye'nin ilk partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nde olduklarını biliyorum arkadaşlar. Şimdi halkımız biraz daha büyüdü. Bu ittifakla İYİ Parti'de, yani uzlaştığımız Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet ve demokrasi yolunda İYİ Parti ile ittifak yaptık. Bugünden itibaren de artık Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti aynı yolda Türkiye'yi tekrardan Cumhuriyet'in kuru, kurucu değerlerine yoluna sokmak için beraber olacaktır arkadaşlar. O yeter mi bize? Hayır. AK Parti'ye oy verenler, M H P'ye oy veren kardeşlerimize de sesleneceğiz. Çünkü biliyorum ki onların da gönlünde Atatürk ve Cumhuriyet Halk Partisi vardır. Türkiye'nin bu gittiği yolun yol olmadığını onlar da biliyorlardır. Onları ötekileştirmeden onları da hepimiz kucaklayacağız. Onlara da sahip çıkacağız ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı ok ilkeleri altında onları da çağıracağız arkadaşlar. Biz kimseyi sen bizdensin değiliz demeyeceğiz. Başörtülü, başörtülü türbanlılar da bizim kardeşlerimiz. Onlar da bu ülkenin insanlarıdır. Onlara da anlatacağız yaptıkları yanlışın, Türkiye'yi nereye sürüklediklerini, Türkiye'yi Doğu toplumlarının içinde olduğu, Orta Doğu toplumlarının içinde olduğu bataklığa gittiklerini bir kere daha onlara anlatacağız. Çağdaşlıktan çıktığımızı ve gideceğimiz yolun tekrardan altı yok yolu olduğunu göstereceğiz. Bugün ekonomik sıkıntılar, bugün yaşananlar, bütün değerleri satılmış bir cumhuriyet haline gelmiş bu cumhuriyeti tekrardan hep beraber ayağa kaldırırken onlar da bize lazım diyorum. Şimdi de Ayvalık'ta bugüne kadar meclis üyelerimle beraber ve personelimle beraber, çalışma arkadaşlarımla beraber beş yıldır çok ciddi bir çalışma yaptık arkadaşlar. Tabii ki hatalarımız, eksiklerimiz oldu. Ulaşamadığımız imkansızlıklar içinde yapamadıklarımız oldu. İlk defa Cumhuriyet tarihinde Büyükşehir yasasını bize direttiler. Büyükşehir'de biz de geldiğimizde ne yapacağımızı öyle bilmiyorduk. Çünkü kanun o kadar garip yazılmış, o kadar kararsız yazılmış, hangi yetkinin kimde olduğu belli, bilinmeyen bir beş yılı, dört yılı geçirdik.
Ama bütün imkansızlıklara rağmen elimizden geleni gücümüzle, ortak yaptığımız projelerle Ayvalık'a kazandırmak istedik. Ve en zorlandığım olaylardan bir tanesi de yedi yüz elli emekçinin, memurun nasıl maaşını ödemekle ilgili çok zaman harcadım arkadaşlar. Çünkü ben geldiğimden beri bir emekçiyi çıkarmadım. Bir arkadaşımızı işin dışına atmadım. Çünkü onların Ayvalık'ta yaşaması gerekirdi. Bu kurumun altında yaşamaları gerekiyordu. Onların maaşını gerekirse üç ay geciktirdim, ödedim ama bir tanesini işten çıkarmadım. Haklarınızı helal edin arkadaşlar bana. Ama onlardan da aldığım güçle, partimden ve Ayvalık halkından ve gençlerden, yaşlılardan, sporculardan aldığım güçle bu yoldan hiç vazgeçmedim arkadaşlar. Her şeyi ama her şeyi kulağıma tıkadım. Kulaklarımı tıkadım. Doğru olanı, en doğru olanı imkansızlıklar içinde yapmaya çalıştım. Ben kavgacı olmadım. Bana verilen yazılarla, bana söylenen laflara cevap vermekle uğraşmadım. Ben Ayvalık'ı yönetmeye uğraştım. Bir daha da Ayvalık'ı yönetmeye talibim diyorum. Ayvalık'ı da Ayvalık'ta yaşayanlar yönetir diyorum arkadaşlar. Yani bizler ve bize gönül verenler. Gençlere yaptım, yaşlıya yaptım, sanatçıyla beraber çalıştım arkadaşlar. Halkımın hep içinde oldum. Bana hep şu payeye yakıştırmaya çalıştılar. Ankara'ya gitmiş birileri onu anlatmış. Rahmi Gençer halktan uzak diye arkadaşlar. Doğru mu arkadaşlar? Doğru mu? Doğru mu? Ben her gün yollardayım. Her gün insanlarla iletişim kurmak için çalışıyorum. Ama söz veriyorum, ikinci dönemimde eğer siz bana izin verirseniz beni sandıkta Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağı altında tekrar belediye başkanlığı verirseniz sizinle daha fazla olacağım. Sizinle beraber her gün yatacağız, her gün kalkacağız arkadaşlar. Bitirmem gereken projeler var. O S B'yi yoluna koyduk. otuz beş tane fabrika iki sene içinde bacası tütecek Altınova'da. Kırlangıç sosyal tesisleri, yapacağım bundan sonraki projeler.
Ayvalık Cumhuriyet Meydanı, Ayvalık'ın bu ana yolları. Ekim ayında Büyükşehir bize teslim etti bu yolları arkadaşlar. Dediler ki biz beş senede yapamadık. Beceremedik dediler. Bir meclis kararı aldılar. Cumhuriyet Meydanı'nı Ayvalık'ın İzmir'den girişinden ta ana arter olarak Edremit'e kadar çıkan yolunu Büyükşehir Meclis kararıyla ilçeye geri verdiler. Sarımsak'taki ana arterleri bize geri verdiler. Ben başta almayın ben yaparım dedim. Aldılar, beş senede yapmadılar, seçime üç ay kala alın sizin olsun bu yollar dediler. Söyleyin bunları herkese. Söyleyin bilsinler. Ama ben seçime kadar inşallah bu yolları da yapacağım arkadaşlar. Beş senede yapamadıklarını yapacağım. Biz bu dilimizi yumuşatacağız. Hakaretli, insan onuru onurunu kıracak hiç kimseye bir laf etmeyeceğiz. Gün o sivri dili, o nefret dilini yok etmektir. Cumhuriyet Halk Partisi ve demokrasi böyle bir şeydir. Karşı geldiğin insana konuşursun, onu ikna etmeye çalışırsın, onunla beraber olmadığını gösterirsin. Hem de öyle gizli kapılar arkasında değil, yiğitçe suratına söylersin. Ama sivri dil, insanların hakaret eden, insanları receleyen, zedeleyen lafları bizler söylemeyeceğiz. Türkiye'nin buna ihtiyacı yok. Baştaki çünkü böyle yaptıkça herkes Türkiye'de toplum nefret kusmaya başlıyor. Biz sevgi vereceğiz arkadaşlar. Biz dostluk vereceğiz. Biz kalbimizi uzatacağız. Biz zeytin fidanı uzatacağız insanlara. Biz böyle bir toplumuz, böyle bir insanız. Türkler de öyledir. Bu coğrafyada yaşayan Kürtler de öyledir. Bu coğrafyada yaşayan herkes bu ülkenin bayrağı altında birdir, eşittir. Onun için Mustafa Kemal Atatürk ne demiştir? Ne mutlu Türk'üm diye ne demiştir arkadaşlar. Ben size kampanya döneminde yeni yapacağım projeleri, ayağa yere basan, hayal olmayan ve üç beş yıl içinde hepsini bitireceğim projelerin hepsini hazırlandım. Dersimi çok çalıştım arkadaşlar. Çok şey de yaptık. Onların çok daha üzerine koyarak Ayvalık'taki rahatsızlıkların hepsini biliyorum. Kimseye de kindar değilim, düşman değilim. Hiç onlarla da işim yok arkadaşlar. Nasıl bugüne kadar herkese kapımı açtıysam, hangi partiden olursa olsun, benle çalışan ama benimle beraber olmayan işçi kardeşlerim dahil veya partimden olmayanlara herkese eşit davranmaya çalıştım.
Beni çünkü bu şehir şehrin emini seçmişti. Ben herkesin güvendiği, emin olduğu dürüst bir insan olarak yaşadım hayatım boyunca. Ve belediye başkanlığı dönemimde de ne ranta, ne paraya, ne haksız bir kazanca, ne baktım, ne de baktırdım arkadaşlar. Ayvalık'ın tabiatını elletmemek için savaştım yanımdakilerle beraber. Sokaktaki köpekler için de, kediler için de, doğasının her köşesi için hiçbir zaman Ayvalık'ta Ayvalık'ın bu güzel unsurlarını, insancıl unsurlarını, hoşgörüsünü yansıtan bir belediye başkanı olmaya çalıştım. Yani sizlerin hislerini yaşatan bir belediye başkanı oldum. İkinci dönemimde de inşallah sizin izninizle tekrardan daha da iyi, daha da sevecen, daha da güler yüzlü ama işlerimizi daha iyi takip eden bir belediye başkanı olmaya söz veriyorum, ant içiyorum diyorum. Ama şunu da unutmadım. Benim en zor günlerimde, en sıkıntılı günlerimde, en çok benimle uğraştıkları günlerimde Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk heykelini satmışım gibi veya söylenen bir söz yalan, iftirada benim yanımdan ayrılmayan tüm arkadaşlarıma, kardeşlerime, yoldaşlarıma bir kere daha teşekkür ediyorum. Bana güvendikleri için onlara teşekkür ediyorum. Bu güveni bütün Ayvalık'a yaymak istiyorum. Ama tabii başta her yerden çıktıktan sonra evime gidiyorum. Evimde o lafları da duyup bana söylemeyen değerli eşim, sevgilim Yasemin'e de, Yasemin'e de çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, duygusu olmayan insan, insanlıktan nasibini almamıştır. Ben duygulu bir insanım. Duygularımla hayatımı yönelten, kalbimin ve zekamın beni götürdüğü yerlere gitmeye çalışan bir insanım. Elimden geldiği kadar yanımdaki insanlara da duygumu belirtmeye çalışırım. Bazen zorlanıyorum. Başka kimliğe geçmek zorunda kalıyorum bu belediye başkanlığında. Şeklim değişiyor bazen. Sinirleniyorum. Kendime bazen hakim olamıyorum. Kalbini kırdığım arkadaşlarım varsa onlardan da özür diliyorum arkadaşlar. Ben çok söyleyecek şey var ama hep birlikte bahsettiğim gibi burada Ziya Bey katıldı aramızda. Ona da tekrar teşekkür ediyorum. O da çok değerli bir hayvanseverimiz, bir dostumuz, partimizin önemli bir E, insanı, ona da çıktığı yolda gösterdiği centilmence davranışa ve bayrak yarışında gösterdiği başarıya teşekkür ediyorum. Mesut Ergin kardeşimize de teşekkür ediyorum. Asım Sürer kardeşime de teşekkür ediyorum. Ben bugüne kadar Ayvalık'ta belediye başkanlığı yapmış Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin hiçbirinin mikrofonu alıp da kalbini kıracak, onlar geçmişte şunları yapmıştır diyerek değil, hep onlara sahip çıkarak belediye başkanlığı yaptım. Hiçbir zaman onların yaptıklarını küçük görmeden, mikrofonda onlara tek bir kelime söylemeden yaptığım belediye başkanlığına devam edeceğim. Onların da Ayvalık'a ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne yaptıkları hizmetler unutulmaz diyorum. Onları da üç adayımızla kuvvetli bir şekilde alkışlamanızı istiyorum arkadaşlar. Benim sloganım sevgi. Bu slogan değişmedi diyorum. Hepinizi sevgiyle ama çok sevgiyle selamlıyorum. İyi ki varsınız. Sizi utandırmayacağıma bir kere daha yemin eder. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlarım. Sağ olun, var olun.
Helal olsun sana, helal olsun. Helal olsun sana. Başkanım benim.
Bayrak
Başkanım bir tane
halkının başkanı, otuz bir Mart'ın kahramanı.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
İşte Ayvalık, işte başkan.
Bir Ayvalıklı olarak.
Mutluyum, mutluyum. He, çok mutluyum. Dünyanın en düzgün, en güzel insanını tekrar görmek mutluluk veriyor bana.
Daha güzel şeyler yapacak emin misiniz?
Kesinlikle eminim. Daha önceki yıllarda fırsatı yoktu biliyorsunuz. Ee, büyükşehire bağlanmamız sebebiyle şehre vakıf oldu, konulara vakıf oldu. İnsanların görmek istemediği çok güzel şeyler de yaptı. Projelerinin asla yarım kalmaması gerekiyordu. İnşallah o projeleri tamamlayacak.
Çok mersi efendim, teşekkür ederim.
Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle.
Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da.